Evet, buradayım.
Sözü sana bırakıyorum. Kameramı da kapatıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Eğer ki yardım ve destek istersen buradayım. Takıldığın bir yer veya sunumda bir aksaklık olursa ben burada seni dinliyor olacağım. Kolay gelsin şimdiden.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Çok keyif alacağımız bir eğitim olacağına inanıyorum. Daha önce de seni dinlediğim için.
Umarım. Umarım. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Herkese merhaba.
Kolay gelsin.
Hepiniz hoş geldiniz toplantıya. Ben Diamond Master Betül Solmaz, Demet Hanım'ın da bahsettiği gibi. Bugün sizlere Atomy'nin nasıl bir şirket olduğu ve nasıl bir işleyişi olduğuyla ilgili şirketin kısa bir tanıtımını yapacağım. Önceliğim biraz daha böyle daha yeni aramıza katılmış arkadaşların anlayabileceği şekilde biraz daha basitleştirerek anlatmak olacak. Birazcık rahatsızım ama eğer toplantı sırasında konuşurken sesimi toparlayamazsam şimdiden kusura bakmayın. Ben şimdi ekran paylaşımı yapacağım ve başlayacağım toplantıya. <clears throat> Evet, ekranım görünüyor sanırım. Tamamdır.
Evet, görünüyor.
Şimdi Atomy'nin şirket tanıtımıyla başlıyoruz. Öncelikli olarak Atomy'nin kuruluşundan bahsedeyim. Atomy 2009 yılında Kore'de Park Hangil tarafından kurulmuş bir global network şirketi diyoruz aslında ama bence biraz daha basitleştirecek olursak network sistemi tabii ki ama aynı zamanda bir internet sitesi olarak Atomy'yi tanımlayabiliriz aslında. Bunun detaylarından da bahsedeceğim. 2009'da Kore'de kurulduktan sonra 2021 yılında yanılmıyorsam Haziran ayında olması lazım, Türkiye'ye giriş yapıyor ve artık Türkiye'de de faaliyetine aktif olarak başlamış oluyor resmi olarak. Ve Türkiye'de de birçok insan Atomy ile ek gelir imkanı alıyorlar, kazanıyorlar. Atomy aslında biraz daha, şimdi internet sitesi derken genelde insanlarda şöyle bir algı olabilir, cilt bakımı ya da hani o tarz bir firma gibi. Aslında Atomy bir insanın sabah uyandığında akşama kadar evde ya da dışarıda ihtiyacı olabilecek bütün ürünleri üreten bir internet sitesi. Yani burada sadece cilt bakımı diyemeyiz. Teflon tavası da var Atomy'nin, köpek maması da var. Ev içerisinde kullanılabileceği her şeyden, gıda takviyelerinden, su şişesinden, tuvalet kağıdına kadar her şey olan bir internet sitesi aslında. Bir insanın bir günlük bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir web site. Ve Kore'de çok geniş bir ürün yelpazesi var. Sürekli olarak artıyor. Sayısını artık yakalayamıyorum ben. En son 700'dü baktığımda. Ama sanırım şu an çok daha fazladır. Sürekli olarak kendini yenileyen bir internet sitesi çünkü.
Ve 2021 yılında Türkiye'ye geldiğinde tabii ki bir anda bütün ürünlerinin burada satışı resmi olarak başlamadı. İlk önce bizim bakanlıklarımızdan onay alarak bizim ülkemize giriş yapmış olduğu için tek tek ürünler giriş yapıyor ülkemize ve söz konusu Kore olunca da önceliği biraz daha cilt bakımı ağırlıklı yapmışlar. Bence güzel de bir tercih olmuş ama şu anda parça parça tüm ürünleri girmeye başlıyor. Yavaş yavaş bütün ürünler geliyor. Şu anda tabii ki biraz daha gıda takviyeleri, cilt bakım ürünleri ve kişisel bakım ürünleri, temizlik malzemeleri gibi çeşitlenmeye başladı bile ürün yelpazesi. <clears throat> 2009'da Kore'de kurulduğunu söylemiştim. Kore'de kurulduktan sonra hemen bir yıl içerisinde, yani 2010'da Amerika'da şube açmış ve orada aktif olarak yaşamına başlamış bir firma diyebiliriz Atomy için. Aslında bir yılda çok hızlı bir ivmeyle yükseldiğini gösteriyor bu. Çok büyük bir başarı sağladığını gösteriyor. Sadece Amerika'yla da kısıtlı kalmamış tabii ki. Şu anda 26 deniz aşırı şubesi var ve aslında yanlış hatırlamıyorsam 52 ya da 57 olması lazım. Ülkede şu anda aktif olarak Atomy ürünleri kullanılabilir ve satışta. Buna tabii ki Kore ofisini dahil etmiyorum. Atomy'nin biraz daha nasıl ilerlediğinden, nasıl bir internet sitesi olduğundan bahsetmek istiyorum. Burada şu ayrımı çok iyi yapmamız gerekiyor. Atomy aslında bir kozmetik markası değil, bir internet sitesi olmuş olduğu için gelirini de bu ürünlerinden ya da ürünleri satarak elde ettiği kardan değil de kendi web sitesi üzerinden web sitesini kullandırarak sağlayan bir firma. Yani aslında Atomy'nin gelir kaynağı ürünlerden aldığı kar değil, kendi web sitesini insanlara ulaştırma ve daha fazla kişinin o web sitesini kullanmasını sağlama şeklinde ilerliyor. Böyle olmuş olduğu için de Atomy'nin bu kadar sivrilip hızlı bir şekilde yükselmesinin sebebi de bir kozmetik markası değil de internet sitesi olması nedeniyle üründen kar elde etmeye çalışmadığı için web sitesine ürünleri olabilecek en düşük fiyatta koyuyor. Çünkü o ürünü satın aldığınızda üründen kar etmeyle ilgilenmeyip sadece siz o siteyi kullanmış olduğunuz için bu şekilde gelir elde eden bir firma. O yüzden de Atomy'nin web sitesinde aynı kalitedeki ürünlerin hiçbir yerde olamayacağı kadar uygun fiyatta görebilirsiniz ürünleri. Ve gelirini web sitesinden sağlamış olduğu için bu uyarıyı da mutlaka yapmak istiyorum. Aramızda yeni kişiler de olabilir, bilmeyen kişiler de olabilir. Atomy ürünlerinin Atomy Türkiye resmi web sitesi dışında herhangi bir internet sitesinde ya da farklı bir platformda satışı kesinlikle yasak. Bunu da bilmeyenler varsa tekrar hatırlatmış olayım. Ve bu konuda gerçekten ciddi yaptırımları var Atomy Türkiye ekibinin.
Şimdi birazdan network sisteminden bahsetmek istiyorum. Aslında bizim ülkemizde network dediğimiz şey biraz doğrudan satışla karıştırılan bir sistem. Doğrudan satış dediğiniz şey aslında network'ten farklı olarak bir tüketicinin ya da işte bir girişimcinin bir eline bir ürün geçtiğinde gidip bunu satması ve üzerine kar koyarak kar elde etmesi aslında. Ama network dediğimiz şey böyle değil. Network dediğiniz şey de ben bir ürün alıp size gelip ürün satmam. Ben sizi sadece o ürünü satın alabileceğiniz kanallara ulaştırırım ve bu şekilde network işini yaparım. Aslında siz herhangi bir ürün kullanmak istediğinizde benden bağımsız olarak da o ürünlere web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Network aslında biraz daha böyle bir sistem ve doğrudan satıştan çok daha kolay bir sistem aslında. <clears throat> Şimdi biraz da network sitelerinden ya da network firmalarından <coughs> çok özür dilerim. Network firmaları arasında Atomy'nin nasıl farkları var ve bir sürü network firması varken neden Atomy'yi tercih etmeliyiz konusunda biraz daha farklılıklarından bahsedeceğim Atomy'nin. <clears throat> Öncelikli olarak başlamak için herhangi bir sermayeye ihtiyacınız yok. Biliyorsunuz bir iş kurmak istediğinizde ya da bir girişimde bulunmak istediğinizde ilk önce bir sermayeye ihtiyaç olur. Atomy'de bir sermayeye ihtiyacınız yok. Aynı zamanda 3 nesil devam ettirilebilme özelliği var. Yani siz bir gelir elde etmeye başladığınızda sizden sonra çocuğunuz ve torununuz da o gelirden, sizin emeklerinizden yararlanabiliyorlar. <clears throat> Ve kayıt olmak kesinlikle ücretsiz Atomy'nin web sitesine. Aynı zamanda tabii ki kayıt ücreti olmamakla beraber bir de kayıt olduğunuzda <coughs> çok özür dilerim. Kayıt olduğunuzda almak zorunda olduğunuz herhangi bir paket ya da bir ürün yok aslında. Sizi böyle bir şey yapmaya zorlamıyor. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde. Aynı zamanda Atomy kendi sistemini kullandırmak için şartlar koymuyor. Yani işte şu özellikten yararlanmak için şu kadar alışveriş yapmış olmanız lazım. Ya da işte kayıt olduktan sonra şu kadar zaman geçtikten sonra sitedeki şundan da yararlanabiliyorsunuz gibi kısıtlamaları yok. Şu anda Atomy'nin sitesine 5 yıl önce, 10 yıl önce kaydolmuş birisiyle bugün kaydolan bir kişi siteden aynı şekilde yararlanabilir. Web sitesinin kullanımı için aylık ya da yıllık kullanım ücreti tarzı bir ödeme kesinlikle istemez Atomy sitesi.
<coughs> En önemlilerinden birisi de bu. Bir kota belirleyerek sizi satın almaya ya da satmaya asla zorlamaz. Zaten dediğimiz gibi network marketing aslında satış yapma işi olmadığı için Atomy'de böyle bir zorunluluk tabii ki koymuyor. Genelde bu aylık bir kota belirleyen ya da bir alışveriş yapmak zorunda bırakan network firmaları geçimlerini üyeleri üzerinden sağlayan, aslında çok da güvenilir olmayan network firmaları olur. Gerçekten ürünlerine ve sistemine güvenen bir network firması halihazırda kayıtlı olan üyelerinin bir ürün almak zorunda bırakmaz onları. Çünkü zaten ürünleri de kaliteli ise, sistemi de güzelse insanlar zaten tüketici olacaktır. En önemli farkı da bu. <coughs> Aynı zamanda alışverişler sonucu elde edilen puanlar ya da yani Atomy'de biz buna PV diyoruz. PV'lerimiz hiçbir zaman silinmiyor. Bazı network firmalarında her ay yeniden sıfırlanma ve en baştan başlama gibi şeyler olabiliyor. Ama Atomy'de öyle değil. Bizim kendi yaptığımız alışverişler sonucu biriken PV'lerimiz hiçbir zaman sıfırlanmıyor. <clears throat> Ve en önemlilerinden birisi de bu. Bunu çok fazla duyarız muhtemelen. İşte network firmalarına kayıt olan kişiler hani vaktinde kayıt olmuş olsaydık para kazanabilirdik ama şimdi hep üsttekiler kazanıyor. Biz de çabalasak da ilerleyemiyoruz gibi şeyler duyabilirsiniz. Atomy'de daha da önceden üye olmuş üyeler sırf önceden kayıt oldular diye her zaman daha fazla kazanacaklar diye bir şey yok. Atomy biraz daha çalışanın kazanabildiği bir sistem. Yani bunu birçok kuralla sağlayabilmişler. Sizden <clears throat> ya da nasıl anlatayım? Benden sonra kayıt olmuş olan bir üyem bile benden daha fazla gelir de elde edebilir. Bu tamamen çalışma sistemine bağlıdır Atomy'de ve bununla ilgili bir sürü ayrıcalık vardır. <coughs> En önemlilerinden birisi de beraber yükselme sistemi. Yani sadece üstte bulunan üyelerin yükselmesini önlemek ve aradaki makası kapatmak için biraz daha üstteki üyeler yükselmek istediklerinde kariyer basamaklarında ekiplerindeki kişileri de yükselterek ilerleyebiliyorlar. Ve böyle bir sistem olmuş olduğu için aslında bir kişi sadece kendi başarısını düşünmekle kalmayıp ekibiyle birlikte hareket ediyor. Ve üyelerinin gelişimi için düzenli olarak eğitim ve seminerler düzenliyor ve bunlar için tabii ki de hiçbir zaman ücret talep etmiyor Atomy. <coughs> Ve ürün gramajlarıyla oynayarak kar etmeye çalışmıyor hiçbir şekilde. Bunu da çok duyabilirsiniz bazı markalar için. İşte falanca marka çok iyiydi ama sonradan bozdu. Ya da işte marketten bile satın aldığımız şeyler arasında paketlemesi aynı olup aslında gramajının düşürüldüğünü fark etmişsinizdir belki. Bu tarz şeyler Atomy'de olmuyor. Çünkü dediğim gibi Atomy ürün gramajıyla değil de sitesinin kullanımıyla ilgilendiği için, ürün üzerinden kar etmeye çalışmayan bir sistem olduğu için <clears throat> Ürün gramajlarını düşürmek yerine tam tersi kullanılan ürünlerinin ürün gramajlarını arttırarak web sitesinin kullanılabilirliğini arttırıyor aslında. Çünkü başta da söylediğim gibi amacı web sitesini kullandırmak. Burada ekranda gördüğünüz ürün bizim şu en sağda şu anki halini göreceğiniz Fame setimiz. Ve Fame setin aslında gelişmesini görüyorsunuz burada. <coughs> İçeriğindeki ürünlere bakarsanız milimlerinin gitgide arttırıldığını göreceksiniz. Çünkü ürünler beğendikçe, talep edildikçe bu ürünlerin milimleri arttırılıyor ki insanların siteye karşı olan <coughs> çok özür dilerim, güvenleri de tazeleniyor bu şekilde. Ya da aynı şekilde burada Evening Care setimiz var ya da diş macunumuz var. Bizim Evening Care setimizi kullananlar varsa Atomy'nin en gözde setlerinden birisi. İçerisindeki yağ bazlı ve su bazlı temizleyicisi her gün kullanılması gereken ürünler olduğu için onların boyutları arttırılmıştır. Mesela haftada bir ya da iki kere kullanılması gereken ürünlerden daha fazla olmuştur ki aslında sitenin kullanılabilirliğini arttırmak için. <coughs> Devam ediyorum. Atomy'nin web sitesinde diğer sistemlerden farklı olarak tüketici ya da girişimci olmak istediğinizde, girişimciliğe geçmek istediğinizde ekstra herhangi bir ödeme ya da madem bu işten para kazanacaksın, şu paketi alman gerekiyor gibi şeyler yok. Şimdi burada girişimcilik olarak iki farklı şeyi ele almak istedim ben. Öncelikli olarak bir girişim çeşidi olan <clears throat> kendimize bir dükkan açmak istediğimizi varsayalım. Bunun için neler gerekir, ne yapmamız gerekir onlardan bahsedeceğim. Eğer bir dükkan açacaksam ben, bir ürün satacaksam, böyle bir işe girişeceksem, ilk olarak dükkanı bulacağım ve kira maliyetleri olacak muhtemelen. Vergiler, mali işlemler, dükkanın dizaynı, mobilyaları, tabelası ya da o dükkanda satmak istediğim <coughs> ürün ve bu ürün için bir üretici firmayla anlaşma, logo tasarımı, deposu, kargo firması, online satışları için bir web sitesi tasarlama gibi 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 bir sürü prosedürü olur aslında. Ya da iade garantisi verme ve daha sonra da bu dükkan kurulduktan sonra artık müşterilere ulaşma gibi bir şey yapmanız gerekir. Ama bir diğer girişimcilik çeşidi olarak Atomy tercih edildiğinde yapılması gerekenlerden bahsedeyim şimdi de. Sadece kullanıcı olma ve müşterilere ulaşma. Aslında burada şunu anlatmak istiyorum. Bir dükkanınız olduğunda yapmanız gereken tüm o prosedürleri Atomy'ye kayıt olduğunuzda Atomy sizin yerinize yapıyor. Sizin artık yapmanız gereken tek kişi kullanıcılara ulaşmak. <coughs> Yani aslında Atomy diğer bütün yükleri sizden aldığı için Atomy'ye kayıt olan ve ID numarası olan herkes aslında kendi mağazasını açmış gibi görebilir. Ne kadar çok insana ulaşabilirseniz, ne kadar çok insan sizin mağazanızdan alışveriş yaparsa tabii ki geliriniz de o kadar yükselecektir.
<coughs> Aynı zamanda da Atomy'nin Azamol denen bir uzantısı var. Şu anda bu sadece Kore'de var. Diğer ülkelerde henüz açılmadı. Ama bunun açılacağının teminatını bizzat Park Hangil kendisi söyledi. Azamol ne derseniz de Atomy'nin sitesinde sadece Atomy markalı ürünlerin değil, Atomy'nin şirketin gelip buradaki diğer markalarla da anlaştığını düşünün. Mesela <coughs> örnek veriyorum, bizde ne çok tercih ediliyor? Starbucks diyelim. <coughs> Çok özür diliyorum gerçekten, lütfen kusura bakmayın. Bizdeki mesela Starbucks'la Atomy'nin anlaştığını ve bizim Atomy'nin sitesinden girip de yine Starbucks'tan kahve alabildiğimizi varsayalım. Böyle olduğunda bile aslında Atomy biz o siteyi kullanarak alışveriş yapmış olduğumuz için o ürünler Starbucks'tan aldığımız kahve için bile bize bir PV veriyor ve aslında biz günlük alışverişlerimizi yaptığımızda bile Atomy'den gelir elde edebiliyoruz. Bunu Kore sitesinden göstermek için ben birkaç ürün eklemiştim sepetime Azamol'de. Örnek veriyorum, burada bir robot süpürge var ya da ne bileyim bir spor ayakkabı var, bir sivit var. Bunları da aslında bunlar farklı markalar. Ama Atomy'nin sitesinden alındığında bunların da bir PV değeri var ve bunlar da bize gelir elde ettirebiliyor. Atomy'nin kendi ürünlerinin de üretici firması Kolmar. <clears throat> Kolmar çok sayıda büyük markanın da çalıştığı bir üretici firma. <clears throat> Aslında orijinal ekipman üreticisi olarak geçiyor ve 1990'da kurulmuş büyük bir firma. Burada resimde gördüğünüz tüm markalara ürün üretiyor. Burada mesela Kore ürünü denince aslında en çok dikkat çekenlerden birisi de tabloda da göreceğiniz gibi Missha. Ama eğer Missha kullanıcısı varsa ya da Missha ürünlerini biliyorsanız fiyat olarak aslında Atomy'nin çok çok üzerinde. Neden böyle? Aslında aynı üretici firmada üretiliyorlar. <clears throat> Bunun sebebi Missha'nın bir kozmetik markası olması ama Atomy'nin bir internet sitesi olması. Dolayısıyla Atomy üründen kar etmek istemediği için fiyatlarını olabilecek en düşük fiyatta tutuyor. Ama Missha bir kozmetik markası olduğu için Missha'nın dükkanları var, dükkan giderleri var. Missha'nın yaptığı ödemeler var, tester ürünleri var, reklam maliyetleri var. Atomy bunların hepsini aslında sadece web sitesini kullanan üyelerine ödeme yoluyla ödeme yaptığı için bu maliyetlere girmediği için Atomy'de ürünler çok daha düşük fiyatta kalıyor. Yani Kolmar'da ürünler üretiliyor ve Atomy'de olabilecek en düşük fiyatta web sitesinde bu ürünleri satıyor.
<coughs> Aynı zamanda da kurulduğundan beri çok hızlı bir yükselişi olmuş olduğu için birçok dergide ve birçok gazetede, medyada kendinden çok sayıda bahsettirip çok fazla da ödül almış. Ürünleri de kendi sistemi de ödül almış bir firmadır Atomy. Atomy'nin güvenilirliği biraz daha eğer aklınızda hani oturduysa şimdi birazdan biraz daha maddi konulara girip kazanç planından bahsedeceğiz. Ben burada sözü anneme bırakacağım ama öncesinde kameramı çok kısa kapatacağım. Burayı ayarlayabilmek için hemen geliyoruz sonra. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa da bana WhatsApp üzerinden de Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Biraz rahatsızdım, kusura bakmayın. Umarım anlatabilmişimdir. Çok uzun tutamadım ama mazur görün bir yanlışım olduysa.
Çok geçmiş olsun Betül, ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla keyifliydi. Kısa ve öz, anlaşılır şekilde oldu.
<coughs>